Japonya Büyükelçiliği tarafından Genç Belediyesine arama kurtarma aracı hibe edildi. Ankara Büyükelçisi Takahiko Katsumata'nın katılımıyla ilçe Halk Eğitim Merkezi'nde tören düzenlendi. Büyükelçi Katsumata ile Genç Belediye Başkanı Mehmet Zeki Dirik konferans salonunda birer konuşma yaptı.
Türkiye'de özellikle kırsal kesimlerde insani amaçlarla aktif bir şekilde hibe yardımı sağlamakta olup 2002 yılından beri 48 ilde toplam hemen hemen 6,5 milyon dolar değerinde 87 adet proje gerçekleştirildi. İlinde uygulanan ilk hibe proje olmuştur. Bu projede Japonya hükümetinin desteğiyle afet veya kaza anı arama kurtarma çalışmaları için araç ve ekipman sağlanmakta olup bu araç Genç Belediyesi'nin ilk arama kurtarma aracı olmuştur. Genç Belediyesi ile yeni kurulan dostluğumuzu derinleştirecek bir projeyi hayata geçirebildiğimiz için çok mutluyum. Ve Türk halkının dostluğunun kanıtıdır. Önümüzdeki yıl iki ülke arasında diplomatik ilişkilerin tesisinin 100. yıl dönümüdür. Japonya ile Genç ilçesi ve Japonya ile Türkiye arasındaki dostane ilişkilerin daha da derinleşmesini dilerim.
Hibe edilen kurtarma aracının açılış programı vesilesi ile çok önemli bir konuğu ağırlıyoruz. Bu proje kapsamında Japonya Büyükelçiliği tarafından sağlanan finansmanla satın alınan bir adet 4x4 Ford Transit araç ve 26 kalem kurtarma malzemesi İtfaiye Müdürlüğümüze teslim edilmiştir. Felaketlerinde kurtarma olaylarına Doğu Anadolu ile Kuzey Anadolu fay hatlarının kesiştiği ilimiz ve ülkemizde meydana gelebilecek afetlerde kurtarma faaliyetlerine katılacaktır.
Konuşmaların ardından kurdele kesilerek aracın teslimi gerçekleştirildi.